Ee, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın esasında böyle bir kış günü değil, yani ne yirmi beş Aralık'ta ne altı Ocak'ta değil, bir yaz günü esasında dünyayı teşrif ettiğini söylediniz. Ama bunu neye göre, hani neye dayandırarak e, söylüyoruz? Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere göre. Bu hususu biraz daha netleştirebilir misiniz hocam?
Meryem suresinde Allah Azze ve Celle Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın doğumunu anlatırken bize Cebrail Aleyhisselam ona yaklaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kad ceale rabbuki tahteki seriyye. Orada bir nehirden bahsediliyor. Su akıyor. Sonrasındaki ayet-i kerimede ve huzzi ileyki bi ciz'in nahleti tusaqid aleyki rutaben ceniyye.
Hı hı.
Müfessirlerimizin önemli bir bölümü bu ayet-i kerimeyi Hristiyanlar Noel'i kışın Aralık ayında, Ocak'ta kutladıklarından dolayı İsa Aleyhisselam'ın doğumu. Onlar da kışın bu ayda bu ayet-i kerime hurmadan bahsediyor. Yani ağacı kendine doğru salla, yukarıdan taze hurmalar düşsün.
Evet.
Peki kışın taze hurma olmaz ağaçta. O zaman bu Hazreti Meryem'in kerametidir diye böyle anlamış müfessirlerimizin bir grubu.
Hı hı.
Bir grubu da hayır, öyle değil. Bu yaz ayında olmuştur. Gerçekten bu doğum yaz ayında olmuştur. Devamındaki ayet-i kerimeye bakıyoruz. Fekuli veşrebi ve karri ayna. Allah Azze ve Celle Hazreti Meryem Aleyhisselam'a o hurmadan ye, o derenin suyundan da iç. Oradan bir nehir Cenab-ı Hak akıtıyor. O sudan da iç. Peki şimdi bakıyoruz. Bir kadın doğum yapınca onu sıcak bir ortama alırlar. Ona sıcak içecekler verirler. Aralık ayında, Ocak ayında Hazreti Meryem Aleyhisselam doğum yaptı. O derenin suyundan içerse e, bu kadın ayakta durabilir mi? Perişan olur.
Hı hı.
Cenab-ı Hak doğum yapan bir kadın hem dışarıda hem derenin suyundan içiyor. Buna fekuli veşrebi ve karri ayna, ye iç, bu senin için göz aydınlığı olsun. Ayet-i kerime böyle gelir mi? Gelmez. O zaman bu doğum kış günü değil. Kış günü soğuk su içmek bir nimet değil. Soğuk suyu ne zaman içmek nimet olur? Yaz gününde içmek nimet olur.
Yazın tabii. Tabii.
O zaman Kur'an-ı Kerim bize orada bir dereden bahsediyor. Sonra yaz meyvasından bahsediyor ve bütün bunların, soğuk suyun, yaz meyvasının Hazreti Meryem'e Allah Teala'nın bir ihsanı olduğunu haber veriyor.
Peki İncil'lere bakıyoruz.
Evet.
Orada şunu görüyoruz. Meryem Aleyhisselam alıyor İsa Aleyhisselam'ı, bir takım şeylere sarıyor, geliyor. Çobanlar var. Onlar ahırlarını bırakmışlar, evlerini bırakmışlar, yaylalara çıkmışlar. Yaylalara çıktığından dolayı ahırları boş. İsa Aleyhisselam'ı ahıra getiriyor. Hayvanların ot almış olduğu o yere koyuyor İsa Aleyhisselam'ı. Peki çobanlar ne zaman hayvanlarını yaylaya götürür? Aralık ayında mı, yaz ayında mı? Yaz ayında değil mi?
Tabii.
Yani kışın yaylalar soğuk olur. Yaylaya ne zaman gidilir? Yaz ayında. İncil'deki ifadelere baktığımız zaman esasında doğumun oradaki daha çok işaretten hareketle yaz ayında olduğunu anlıyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim Allah kelamı. İşaretler ne? Hep İsa Aleyhisselam'ın yazın doğduğuna dair. Ama İncil'e de bunu doğru, İncil de bunu söylüyor. Ama Hristiyanlar İncil'i okuma melekesini kaybettiğinden dolayı masala akıllarını Doğu Roma'nın pagan kültürüne Hristiyanlığı teslim ettiğinden dolayı aldılar, yaz ayından İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kışa getirdiler.
Evet.
Gerçekte bir Ocak neyin doğumuydu? Doğu Roma'nın Hristiyanlıktan önce bir güneş tanrısı vardı. Onun doğumuydu. Efendim yirmi beş Aralık'tan altı Ocağa getirdiler. Noel'i oraya mahkum ettiler. Efendim bir, biz bu doğru olsa bile bunu reddediyoruz.
Evet.
Neden? Hani muhalif arz, bu doğru olmuş olsa bile yine bunu reddediyoruz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam Yahudi ve Hristiyanlar taklit etmeyin buyuruyor. İki, bu doğru da değil, yanlış, yalan, masal. Yani Batı'nın bir masalını, Batı'nın bir hurafesini hakikat diye aldılar, takvim diye bu millete getirip dayattılar. İslam takviminin üzerini çizdiler. Burada şöyle bir facia var. Noel ne demek? İsa Aleyhisselam'ın doğumu.
Evet.
Yılbaşı diye kutluyorlar. Yani batılı adam için, Hristiyan için kutsal bir gün, ondan bahsediyoruz. Peki İsa Aleyhisselam'ın doğumuna dair ne diyorlar? Doğu Batı Kilisesi arasında ihtilaf var.
Hı hı.
İttifak yok. Bir kısmı diyor ki yirmi beş Aralık'ta doğdu. Bir kısmı diyor ki Doğu Kilisesi efendim altı Ocak'ta doğdu. Yani Doğu Batı arasında bir ihtilaf var.
Evet.
Peki bir Ocak ne? bir Ocak esasında Doğu Roma'nın güneş tanrısı var. Güneş tanrısının doğumu, böyle bir masal uydurmuşlar.
Hı hı.
Yani bir pagan kültürü, bir müşrik kültürü. Doğu Roma oradan besleniyor. Onların dünyasında bir Ocak güneş tanrılarının doğumu. Güneş tanrısının da Doğu Roma'yı koruduğuna inanıyorlar. İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla alakalı yirmi beş Aralık altı Ocak Doğu Batı Kilisesi'nin bu ihtilafı da olunca o zaman bunu cem edelim diyorlar. yirmi beş Aralık'tan altı Ocak'a kadar o günü kendi kutsal günleri ilan ediyorlar. bir Ocak'ta Noel'i alıyorlar. Peki bir Ocak Batı için bir milat olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Batı için bir milat niçin olmaz? Çünkü Batı'nın bugün peygamberi kim? İsa Aleyhisselam. İsa Aleyhisselam'ın doğumu esasında ne bir Ocak, ne yirmi beş Aralık, ne de altı Ocak. Nereden anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'den. Nereden anlıyoruz? İncil'den. İncil'de bu mesele açıkça yok. Ama işaretlerden anlıyoruz.
Hı hı.
Ama Kur'an-ı Hakim Allah Teala'nın kelamı. Muazzam ifadeler bize Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir kış günü değil bir yaz günü doğduğunu haber veriyor. Yaz günü.
Evet.
Yani bu adamlar miladi takvimi alıyorlar ya. Miladi takvim esasında Batı kültürü için, Batı uygarlığı için bir hurafe Mustafa Bey kardeş. Hurafe. Yani şimdi nasıl bizde bidat var? Aslında kilise için bir Ocak bidat. yirmi beş Aralık'ta, altı Ocak'ta. Uydurma. İsa Aleyhisselam o tarihte doğmamış. Ama o uydurmayı esas kabul etmişler. O hurafe üzerine bir takvim inşa etmişler. Bunlar da bizim doğrumuzu, hicri takvimi bırakmışlar. Batı'nın bir uydurmasını, bid'atını, masalını almışlar.
Evet.